Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir'den kamera arkası muhteşem paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Dünkü seçimlerden Seyran, Halis, Hattuç arkadaşlar, Ferit var arkadaşlar. Park sahnesi seçiliyor. Latif'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Seyran'da dizimizin kamera arkası muhteşem paylaşımlarıyla sizlerin karşınızdayım. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle tekrar karşınızda olmayı çalışacağım arkadaşlar. Ferit Seyran görüntüleri, Halis Hattuç görüntüleri daha fazla gelecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.